Nasr Suresi aslında bir başarı hikayesi de denilebilir. Toplumsal değişim, dönüşüm çabasının karşılık bulması. Akın akın insanların kitleler halinde bu dini, bu yaşam biçimini, bu inancı benimsediğini, işte bu inancın yaygınlaştığını, yayıldığını, böyle bir zafere tanık olduğunu gördüğünde sakın bu zaferin, bu başarının, bu yardımın tek başına yapılabilen bir şey olduğunu düşünme. Kendine pay çıkarma, kendini övme, kendini yüceltme. Allah'ı yücelt, Allah'ı öv, Allah'ın ilkelerini öne çıkar ve başarı zamanında da ilkeli davran. Nasıl hani sen hayatın en doğru olduğuna inandığın ilkelerin yaygınlaştığını görüyorsun. Evet, tam da sen bu işte çok büyük payı olan bir insansın. Ve bu başarıyı, bu zaferi, zirveyi gördüğün zaman sen ilkelerinden ödün verme, sen şımarma, tevazu sahibi olmaya devam et. Bir işte onay ve alkış furyasının ardından kendi ilkelerini terk edip ilkesizlikle tahakküm kurmaya kalkışma gibi bir sürü anlama dönüşebilen bir şeyi var, surenin zemini var. Bir başarı hikayesi demiştik. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yakın dostumuz Hazreti Muhammed'in başarı hikayesi üzerine kurulduğu söyleniyor surenin. Ve zaten hani bir adı da var, Tevdi, yani vedalaşma suresi. Vefatına yakın bir zamanda inen bir sure, adeta bir vedalaşma suresi gibi değerlendirilmiş. Görevinin bittiği, yani başarı noktasını anlattığı için, gelinen zirveyi anlattığı için vazifenin bittiğini de ifade eden bir veda suresi adeta. Nasr dinin, bu yaşam biçiminin kemale ermesi anlamına gelebilir. Son şeklini almış olması anlamına gelebilir. Ve fetih deyince aslında gönüllerin fethi, Başarı deyince işte cennet gibi sıfır sorun değil belki ama en az sorunlu, adaletli bir yaşam biçiminin yaygınlaşmış olması ve herkesin mümkün mertebe mutlu olması, dünyevi ve uhrevi başarmışlık hissi akla geliyor. Ve burada hani fetih derken insanın kendi kendini keşfi, yani nereden gelmiş olabilirim, nereye gidiyor olabilirim'e doğru cevaplar bulduğu, insanın kendi benliğini yeni bir kıtayı keşfeder gibi keşfetmesi, varlığını keşfetmiş olması fetih anlamlarına gelebilir. Kendini bilerek Rabbini bilmeye çalışması, aslına varması, kaynağını düşünmesi, nereden kaynadığını düşünmesi anlamına gelebilir. Ve kendinden ona gitmesi, yani kendini keşfettikten sonra bu kıtadan işte bu kalpten sıçrayarak büyük kalbe yani varması gelebilir. Sonra işte ondan kendine yine gelecek, çünkü dünyada yaşam süresi boyunca vazifesi var, bir şeyleri başarması gerekiyor gibi böyle döngüler var surede. Bir de fetih deyince benim aklıma Rabbinin fethine müsaade etmesi, yani iç kalesini, kalbini ona teslim etmesi, onun ilkelerine teslim etmesi, Rabbinin onu fethetmesi, onun gönlünü fetheden güzel hayat ilkeleriyle onu karşılaması, Kur'an'la onu karşılaması gibi şeyler akla geliyor. Ömrün sonu işte vedalaşma suresi dedik. Vazifenin bitmesi aslında insanlık vazifesinin, kişisel özel vazifesinin bitişine, zirvesine tanık olduğu bir dönem. Ve insanın ben acaba gayeye, hedefime ulaştım mı diye sorgulaması gereken, evet bu başarıdan sadece kendine pay çıkarma ve kendini övüp yüceltme, Allah'ı ve ilkelerini öv, adaleti yücele, ama yanı sıra vestağfir, yani bir özür de dile, yani her şeye rağmen hatalı olabilirsin, gayene tam ulaştın mı ulaşmadın mı kendini sorgula, bir adım kenara çekil ve asla hani bu doğru düşünceleri unutma, o kalabalık, o onay, o alkış, o işte yüceltme hengamesinde diyen de bir sure. Yani hayatı şöyle düşündüğümüzde, yani ortadan ikiye böldüğümüzde karşımıza meslek çıkacaktır.
Bir şekilde hayatımızı idame ettirmek için tutunduğumuz, kalbimizi de ayakta tutmak için bir işte meşgale, bir şeylerle oyalama onu, oyalamak onu şeklinde bir meslek karşımıza çıkacak ve meslek işte branş, hangi branştaysak, ihtisasımız varsa, hangi şeye yönelmişsek, yani ana meslek, özel işte yönelimler, hobi denilen, yani daha ciddi manada kalbin yöneldiği işler, güçler, her konuda belki mesleki başarıları da hani bu sureyle ilgili düşünebiliriz. Hem hayatın bütününde insanlık vazifemizi başarıyor muyuz? Hem de işte mesleki anlamda bir mesleğimiz varsa ki ev hanımı olma, sokak erkeği olma <laughs> konusunda yeterli bir şekilde hani başarılı mıyız gibi o basit hani şeye bile, sorgulamaya bile gitmeli diye düşünüyorum. Yani basit derken yani hepimizin yapa geldiği angarya ve zaten yapmak zorunda olduğumuz genel işler anlamında söylüyorum. Yoksa küçümsemek değil. Herhangi bir konuda, gerek insanlık gerekse işte mesleki herhangi bir konuda ya da bir konuda, yani bilemiyorum, zirveye ulaşmak, yani başarıya ulaşmak farklı bir durum. Zirvenin de kendine ait bir zemini var. Çok kaygan bir zemin, düşmeye çok yatkın bir zemin. İşte asıl orada kendini göstermelisin. Asıl zirve, asıl başarı insanlıktır. Kendini yüceltmek değildir. Kendini şımartmak değildir. Şımararak bütün ilkeleri unutmak değildir. Veya işte onay kalabalığında, alkış kalabalığında tahakküme yönelmek değildir. Asıl başarı insanlıktır.